Günaydın herkese arkadaşlar. Kalktım, biraz beş on dakika falan olur. Bir tane çay içeyim. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkalım. Otobüs saat sıfır altı kırkta. Yani daha bir saatten falan fazla var. Ama ben önceden kalktım, hazırlandım. Böyle şimdi göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi elbisem falan var. Burada bir tane böyle spor çantası var. Orada benim için lazım olan bütün eşyalar koydum arkadaşlar. Şimdi ben de toparlanayım, giyineyim, çıkalım.
All I want is you here with me. He stays out too late at the club for the feeling. I can't sleep at home, staring up at the ceiling. Said he loves to dance all alone, I don't believe.
Arkadaşlar burada da böyle bir şey varmış. Benim şimdi evim um, Hannover'dan neredeyse yirmi dakika uzakta. Ben şu anda trendeyim. Bilet almıştım daha önce arkadaşlar. Benim bilette direkt gösteriyor Hannover'a. Ama şimdi öğrendim, bir çocuk var Alman burada. Ondan sordum işte, bu direkt dedim Hannover'a gidiyor mu? Hayır dedi bana. Neyse arkadaşlar, o yüzden on beş yirmi dakikalık yolumuz var. Ondan sonra Hannover merkezinde olacağız. Ondan sonra zaten bir yirmi yirmi beş dakika sonra yaklaşık otobüsümüz gelecek. Otobüste görüşürüz. Hadi bakalım. Sonra arkadaşlar ben otobüse bindim. Neredeyse bir yarım saat falan oldu. Şu anda bir tane arkadaşlar yanımda var. O da Hollanda'dan kendisi. Şu anda yanımda. Bakın.
Selamlar.
<laughs> Beraber gidiyoruz. Video kaydırmadan izleyin sonuna kadar.
<laughs> Selamlar şey teşekkür
So arkadaşlar şimdi <laughs> şey diyeyim, komik şey söylemek istiyorum. Bazı
Um, yok. Türkçe bilmiyorum.
Türkçe biliyorum söyle.
Güle güle. No.
Ya Türkçe biliyorum.
Yok, yok.
Yok bilmiyor musun?
I don't want money.
Ya.
I don't. No, no, no.
Yani kendisi biraz Türkçe biliyor. So now I will try to explain when you where you know in Turkish. So, onun da Türkçe arkadaşlar var Türkiye'de. Yani onlara bazı kelimeler öğretmiş. Onlar hepsi kötü sözler arkadaşlar. Yani küfür zaten.
Ama
Arkadaşlar az önce çok fazla konuşamadım. Şimdi arkadaş uyumaya çalışıyor. Bir saat falan kaldı Hamburg'a. Aslında baştan anlatmak istiyordum da yanımda bu arkadaş vardı. Biraz bayağı konuştuk da bayağı muhabbet ettik. Şimdi uyuyor. Ben uyumak istemiyorum. Aslında beş saat uyudum da uyusam daha iyi olurdu ama az kalmış zaten, kırk dakika falan kalmış Hamburg'a varmaya. Bu arada iki saatlik yol arkadaşlar Hannover'dan Hamburg'a. En iyi şekilde arkadaşlar, eğer siz de benim gibi okuyup çalışıyorsanız kesinlikle bu videoyu izleyin. Ücretsiz şekilde gideceğiniz yerleri göstereceğim arkadaşlar. Hamburg'a geldiyseniz kesinlikle benim gösterdiğim yerlere gitmelisiniz, gezmelisiniz.
Arkadaşlar şu anda vardım. Hamburg'dayım. Ya hava bayağı kötü arkadaşlar. Hiç ben böyle beklemiyordum. Güneşli falan bekliyordum da tam farklı çıktı. Neyse biz başlayalım yavaş yavaş. Hızlı geldik arkadaşlar. iki saatten sonra vardık. Diğer arkadaş gitti zaten. Dedi ben arkadaşla görüşeceğim dedi. Hızlı bir şekilde gitmem lazım dedi. Hemen gitti. Ben de bir şey söylemedim. Dedim git işte, fark etmez bana. Ya neyse gitti arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar trene bindim. Rathausmarkt Kilisesi'ne doğru gidiyorum. Da arkadaşlar burada Hamburg'da şeyden farklı olarak Hannover'dan daha çok evsiz insanlar var. Böyle beklemiyordum. Bayağı çok var. Orada görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar sonunda geldim. Gördüğünüz gibi Hamburg'un en önemli meydanlarından Rathausmarkt her daim canlı atmosferi ve tarihi merkezin eşsiz mimarisiyle birleşince turistlerin uğrak noktalarından biri oluyor. Rathausmarkt özellikle yaz aylarında konserler, festivaller, sergiler ve birçok açık hava etkinliğiyle ziyaretçilerine eşsiz bir şehir deneyimi yaşatıyor. Şehrin Old Town yani eski şehir bölgesinde yer alan meydanda doyasıya alışveriş yapabileceğin birçok mağaza ve dükkanda bulunuyor. Eğer biraz soluklanmak, bir şeyler yemek, içmek isterseniz de birçok kafe ve restoran mevcut. Ben burayı daha çok beğendim. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Diğer katedral var burada. İsmini bilmiyorum. Heh, çan da çaldı zaten. Güzel arkadaşlar burası. Ben böyle beklemiyordum. Zaten bilmeyenler için arkadaşlar Hamburg liman şehri arkadaşlar. Yani Port City diyorlar. Balıkçılıkla bu şehir ilk mesela iki yüz üç yüz yıl önce arkadaşlar burada zaten balıkçılıktan sonra şehir bu kadar inkişaf etmiş, bu kadar güzel olmuş. Bir bakalım diğer kilise hangi kilise olsa iyi olur arkadaşlar. Aziz Nikola'nın kilisesi. Oğlum ben burada bunun olduğunu bilmiyordum ki. Oha, çok güzel abi, çok büyük. Hani videoda falan görüyorsunuz arkadaşlar, ondan daha büyük. Yemin ederim ondan daha büyük. Yuh. Hemen göstereyim arkadaşlar. Oha. Video yerleşmiyor ki arkadaşlar. Çok büyük la. Arkadaşlar önünde de böyle bahçe var. Küçük bir bahçesi var. Çok güzel ya. Çok beğendim. İnsanlar görüyor.
Burada şimdi biraz üstüme giyindim de hava soğuktu da. Şimdi arkadaşlar City Michaelis Kilisesi'ne doğru gidiyorum. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor. Umarım iyidir. Orayı da değmeden olmaz arkadaşlar. Orası da güzel bir yer. Gidelim o kiliseye de bir bakalım. Şehir bu şekilde arkadaşlar, göstereyim size. Yani bu şekilde arkadaşlar, insanlar mutlu. Güzel bir şehir. Yani böyle. Arkadaşlar Avrupa'da sevmediğim bir şey böyle şeyler yapıldığı zaman görüyorsunuz. Ya böyle aylarca haftalarca böyle tamir yapıyorlar ya. Ama yapıyorlar, iyi yapıyorlar arkadaşlar. O taraftan iyi. Onu söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle şehir çok güzel. Yani yemyeşil yollar falan, her şey çok güzel ya. Hamburg yaşanabilir mi sizce arkadaşlar? Bence evet, kesinlikle. Eğer şansınız varsa veya düşünüyorsanız Hamburg'a taşınmayı kesinlikle hızlı şekilde yapın arkadaşlar. Bence çok güzel şehir. Tabii ki eksi yanlar vardır ama Hannover'dan daha iyi. Bana öyle geldi. Tabii ki bu insana göre değişebilir ama genel olarak ben çok beğendim. Sadece bugün hava çok kötü. Yağmuru ben normalde seviyorum da ama bugün olmazdı be. Bugün geziyordum. Şu anda City Michaelis Kilisesi arkadaşlar. Gözüküyor mu? Oraya doğru gidiyorum.
Alster Nehri'nin çok yakınında bulunan City Michaelis Kilisesi Hamburg'un en ikonik yapılarından. Hamburg'un simgelerinden olan kilise şehrin silüetinde fark edilir şekilde dikkat çekiyor. on sekizinci yüzyılda barok tarzda inşa edilen kilisede gotik ve Rönesans unsurları da oldukça göze çarpan detaylara sahip. Hamburg'un muhteşem manzarasını izlemek için yüz otuz iki metre yüksekliğindeki kuleye çıkarak şehri panoramik olarak görebilir. Alster Nehri'nin eşsiz manzarası ve liman bölgesini izleyebilirsiniz. Tarihi ve kültürel dokuyu yakından görmek isteyen turistlerin popüler noktası City Michaelis Kilisesi'ne gelerek burada oldukça keyifli vakit geçirebilir.
Yoruldum arkadaşlar ama olsun. Devam ki. Daha bir tane daha yeni e, o Ruslar söylüyor ya, onlar bana iki tane kilise söylediler. Zaten buraya yakın. Oraya da gideriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kesinlikle arkadaşlar gelip görmelisiniz. Bence gelip görülmesi şehirlerden bir tanesidir kesinlikle. Eğer zamanınız ve biraz da paranız varsa kesinlikle gelip görmelisiniz, gezmelisiniz diye düşünüyorum. Neyse çıkalım şimdi yukarıya doğru. İşte bina bu arkadaşlar böyle. Ama böyle sıra var. Bayağı çok sıra var. Böyle beklemiyordum.
Umarım ücretsiz diye biliyorum ama zaten ücretsiz galiba, bilmiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, kontrolden geçtim. Zaten beş dakika falan şey yaptı. Bekledim böyle. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum yukarıya doğru. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Buradan zaten tüm şehrin manzarasını görebiliyorsunuz. Ondan sonra bir tane yorum yemek yiyelim. Vegan döner kesinlikle. Ve üzerinde protein tabii ki kullanacağız. Ya benim bir tane protein karıştırmam için mesela protein kabımı aldılar arkadaşlar. İçi boştu diyor, bunu alamam. Yani birçok insanlar zaten almışlardı. Ben de oraya bıraktım dedi. Çıktığında geri alırsın dedi. Tamam dedim, ben de bıraktım zaten. Şimdi yavaş çıkıyoruz ama yolumuz daha uzun. Bayağı çok insan var bu arada. Böyle arkadaşlar çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi tam üstten çıkmadım arkadaşlar. Şehir böyle gözüküyor. Güzel ya. Diğer taraf arkadaşlar şehrin. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Böyle yukarıya çıkmak adamı yoruyor. Bir de dağ var yani. Bak bak. Sonunda vardım arkadaşlar. Sesinden duyuyorsunuz zaten. Bayağı yoruldum ya çıkıp kurtarana kadar. Böyle gözüküyor. Neredeyse tüm şehri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da kalabalık bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi kiliseden çıktım zaten. Şimdi Planten un Blumen'a doğru gidiyorum. Şimdi şu tarafta olması lazım ama bilmiyorum. Bayağı yedi dakika falan. Garipti arkadaşlar. Hiç, hiç kimse konuşmuyordu. Bayağı bir sakin bir yerdi. Almanların kilisesinden daha farklı bu arada. Daha sakindi. Böyle o kadar çok insan yoktu. Ama çok konuşmadım. Sadece video yaptım. Çıktım zaten. Vardım arkadaşlar bu şu anda Planten Blumen'a. Eğer ismini yanlış söylersem yorumlarda yazın lütfen. Wow. Güzelmiş arkadaşlar, bir baksanıza. Burası arkadaşlar. Bilmem gözüküyor mu? Böyle.
bin sekiz yüz yirmi birinci yılında Johann Georg Christian Lehmann tarafından ilk ağaç dikimi yapılan park günümüzde kırk yedi hektarlık bir alanda yemyeşil bir şehir parkı. Parkın içerisinde çeşitli bahçeler, göletler, çiçek tarlaları, yürüyüş yolları ve rekreasyon alanları yer alıyor. Parkın içerisinde en dikkat çekici alanlardan birisi ise Japon bahçesi. İlkbahar ve yaz aylarında oldukça kalabalık olan parkta çocuk oyun alanları, buz pateni pisti, spor sahaları, bisiklet yolları, piknik alanları ve açık hava tiyatrosu yer alıyor. Huzur dolu atmosferi, yemyeşil doğası ve çeşitli aktiviteleriyle Planten Blomen yani bitkiler ve çiçekler misafirlerine gün boyu unutulmaz anlar yaşatıyor.
Yani gerçekten çok güzel ya.
Eğer Almanya'da kalabilirsem arkadaşlar, Hamburg'da veya Frankfurt am Main'de arkadaşlar illa ki bir iş bakacağım. Gerçekten çok güzel ya. Böyle bir şey. Böyle şehir. Böyle şehir mi olur? Evet arkadaşlar, şu anda gelmiş bulunuyorum. Müzedeyim arkadaşlar. Bu arada bu Automuseum Prototyp diye geçiyor. Eğer siz de Hamburg'a gelirseniz kesinlikle buraya gelin arkadaşlar. İlk arabalar burada yapılmış Hamburg'da. Buranın tarihiyle ilgili burada her şey var. İlk arabalar falan. Hepsinin prototipi burada var. Lastikler falan her şey. Bayağı güzel. Bunlar resmen arabanın tarihini yazmışlar arkadaşlar. Burada da video var, anlatıyor zaten. Böyle bir yere geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya ne diyeyim vallahi adamlar yapmışlar arkadaşlar. Adamlar arabanın tarihini yazmış. Oha, bu ne elbise? Arkadaşlar bir tane elbise buldum. Bu arada arkadaşlar bu Arjantina ile bin dokuz yüz ellinci yıllar şirketiyle beraber çalışıyorlarmış arkadaşlar o zamanlar. Bunu giyiyorlarmış araba yapanlar. Galiba heh, Arjantina bayrağı zaten mavi açık değil mi? Onu yansıtıyor arkadaşlar. O yüzden mavi, açık mavi giymişler. Elbiselere baksana hala duruyor. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmıştan bahsediyoruz arkadaşlar. Ya kalemi falan da duruyor lan.
Evet arkadaşlar, şu anda Hannover'a varmış bulunuyorum. Yorucu bir gündü. Benim trenim neredeyse yirmi dakika falan kalkacak. Umarım sevdiğiniz bir video olur. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Maalesef beğenmezseniz veya like atmazsanız veya paylaşmazsanız benim video öne çıkarmaz. O yüzden bir şey yapın, like atın arkadaşlar. Benim videom daha çok önerilsin. Neyse, benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.